Yavaş.
Durma yalla.
Eline değil.
Baby baby durma yalla.
Bak dikkatli. Hızlı hızlı yok. Yavaş yavaş.
Baby durma salla.
Böyle orayı tut böyle.
O geceler hala aklımda, yeah. Hala aklımda.
Böyle ucundan.
Aklımdasın aklımda.
Tamam mı? Böyle kes.
Hala aklımda. Baby o geceler hala aklımda.
Yavaş yavaş.
Ara beni anımda hep yanında.
Yavaş yavaş.
Biraz daha küçük.
Yakın kal shawty bana
Yavaş yavaş.
Biraz daha küçük, elini çek.
darılma. Gerçekleri söylesem de darılma.
Bak yavaş yavaş.
Shawty seni istiyorum hep yanımda, yeah.
Eline geldi yavaş.
Baby durma Allah. Baby durma yalla yalla. Hey. Ölene dek sevecek misin?
Biraz daha küçük Ferhat.
Hakime benim için yalan söyleyecek misin? Hayat bizi zorlayınca çekip gidecek misin? Shawty sen bir onsun, hayatta en büyük fleximsin.
Aferin. Yavaş bak, eline gelmesin, tamam mı Ferhat?
Ben o sexy body'nin bekçisi. O kızlar güzel ama yok sana bir benzeri.
Elini çek.
Yeah, yakını shawty like family.
Aa, çok büyük kesiyorsun ama öyle.
Hennessy ve Cali weed. Baby what you telling me, huh?
Yavaş küçük kestirdim babacığım.
Durma yalla. Baby baby durma yalla. Baby durma salla.
Böyle kes.
O geceler hala aklımda, yeah.
Tamam. Tamam onu öyle kes.
Hala aklımda.
Eline dikkat et. Eline gelmesin.
Aklımdasın aklımda.
Yavaş yavaş böyle. Tamam, kestik.
Şunun şey küçüldü.
Tamam, bekle. Bak şimdi.